Selamlar herkese. Bildiğiniz gibi bugün pazar günlerden. Bugün biraz geç kalktım. Kahvaltımı yaptım. Ardından farklı bir rota çizdim. Karlsplatz meydanına geldim. Platz burada zannedersem meydan demekti zaten. Arkamda görmüş olduğunuz bina da Opera House. Burası zaten Mozart'la ünlü biliyorsunuz. Buraya geldim yürüyerek. Yürürken aklıma bir şey geldi. Böyle farklı bir nasıl diyeyim, etkinlik mi dersiniz artık ne derseniz. Bildiğiniz gibi, yani tahmin edebileceğiniz gibi memleketimi çok özledim. Hem Gaziantep'i hem Bursa'yı da özledim. 4 yıldır Bursa'da olduğum için artık yarı Bursalı sayılırım. Ve 11 maddelik, aslında 10 maddeydi ama sonradan bir tane de çok sevdiğim bir şey aklıma geldi. Onu da yazdım. 11 maddelik bir liste yaptım. Bu listeden 3 tanesini tahmin etmenizi isteyeceğim ve 3 tane tutturan kişiye buradan bir hediye alacağım. Bu anahtarlık ya da magnet olacak. Onu da sorarız artık ve bulan kişiye. Kimse bulamazsa büyük hayal kırıklığı benim için. Sonuçta bayağıdır burada biz bizeyiz. Beni tanımamışsanız da size aşk olsun diyorum. Diyeceklerim böyle. Bir de şöyle aklıma gelmişken belirteyim. Bakın arkada bisikletler var. Şöyle elim titriyor. Elim titriyor. Arkada gördüğünüz o bisikletler, şöyle daha yakından göstereceğim. Bir saatliği, ilk bir saatliği bedava. Devamında paralı oluyor. Her yerde durak var, alıp bırakabiliyorsunuz. Türkiye olsaydı o bisikletler bir hafta sonra <laughs> olmazdı. Onu da belirteyim. Bir de özellikle belirtmem gereken bir şey var. Burada opera biraz pahalı. Ayakta biletler var. 15 euro en ucuzu. Ama ayakta bilet alıp oturabiliyorsunuz boş yerlere. Ama hafta sonları burada yer bulmak çok mümkün olmuyor. Cuma, cumartesi, pazar günleri özellikle hem turistler çok fazla geldiği için hem de insanlar hani hafta sonunu böyle güzel bir etkinlikle değerlendirmek istediği için çok kalabalık oluyor. Benim tavsiyem, ben de öyle yapacağım. Hafta içi geleceğim buradan, ayakta bilet alacağım. Ardından farklı bir gişeye gidip, zaten burada şöyle göstereyim bakın, şurada bir tane süslü bir abi var. O satıyor mesela. Farklı bir gişeye gidip koltuklu yer var mı, boş yer var mı onu soracağım. Hani gösteriye çok az kala. Sonra orada boş yer görüp teşekkür edeceğim. Ayakta biletimle gideceğim oraya, içeri gireceğim. O sorduğum boş koltuğa da gidip oturacağım. Yani bunlara biraz dikkat etmek gerekiyor. Sonuçta hepimiz öğrenciyiz.
Ve Euro'yu 4 ile çarpıyoruz bildiğiniz gibi. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Salı gününe kadar, yani salı günü akşama kadar sizden bekliyorum bu tahminlerinizi. İsterseniz mail atın, isterseniz yorum yazın videonun altına. Şimdilik hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Pilavınız var mı? Pilav üstü döner.
Olur abi, yaparız.
Bir tane pilav üstü döner alsam mı?
Bir şey sen.
Bugün pazar olduğuna göre ben de akşam yemeğimi yemeye geldim. Bir Türk restoranına geldim. Kendimi ödüllendiriyorum. Sonuçta bugün pazar. Görüşmek üzere.